Pekala, hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Evet, uzun süredir yine pek video atamadım çünkü bir tık meşguldüm. Ama evet, yine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Karşınızda Mistful Crimson Morning ama Reboot Demo. Evet, zaten orijinal Mistful Crimson Morning'in videosunu yaptık. Kanala gidip bakabilirsiniz. Belki bilmiyorum, iyi bir tona koymuşumdur ama <clears throat> her neyse. Evet, bu arada mikrofonum değişti. Yani değiştirdim mikrofonumu. Umarım bu yeni mikrofon hoşunuza gider. Yani yorumlarda artık belirtirsiniz fikirlerinizi. Veya bilmiyorum, siz belki bunu ilk gösterimde izliyorsanız chatte konuşuruz. Evet, şimdi şunu söyleyeyim. Neden şimdi Mistful Crimson Morning'in reboot demosunu şimdi değerlendiriyorsun derseniz, yani bu benim kanalda değerlendirdiğim ilk demo mod değil. Evet, daha önce çünkü PB Apocalypse'ın videosunu yaptım. Ve pişman olduğumu söyleyebilirim. Ama ne yalan söyleyeyim, Mistful Crimson Morning Reboot demo'yu cidden, cidden çok beğendim. Bu soundtrack harika. Evet, bu soundtrack'i cidden, cidden bayağı beğeniyorum. Maalesef kusursuz değil çünkü bir tane büyük bir hatası var bu şarkının. İşte daha doğrusu bu soundtrack'in. Ama onun dışında moddaki geri kalan şarkıların gayet iyi olduğunu söyleyebilirim. <clears throat> Evet. Ve evet, ne yalan söyleyeyim, bu modun tam versiyonu cidden bekliyorum. Hem art style bakımından hem de cidden soundtrack bakımından inanılmaz kaliteli bir şey karşımızda. Ki zaten şu sıralar biliyorsunuz eski modlar geri dönüyor 2024'te veya 2025'te. Yani Sky Reborn bir de QT Rewind'den anlamışsınızdır zaten bunları. Bir de Nonsense'den. Bu arada Nonsense bence çok gereksiz olmuş. Çünkü zaten Nonsense'in orijinal ekibinin yaptığı bir tane tam versiyonu vardı. Bu arada onu da değerlendireceğim. Evet, yakın değil, yakın bir süreçte değil belki ama değerlendireceğim. Evet. <clears throat> Dediğim gibi bu soundtrack'i cidden seviyorum ve yani gayet sağlam olduğunu söyleyebilirim. <sighs> Pekala, lafı daha fazla uzatmaya gerek yok diye düşünüyorum. Ha evet, ama az önce de söylediğim gibi bu modun yaptığı en ama en büyük hatayla başlayabiliriz sanırım. Evet, o şarkıyla. Evet. <sighs> Evet, benden şimdiye kadar hala nefret etmediyseniz yüksek ihtimalle benden artık cidden nefret edecek belli bir kesim olacaktır. Yani cidden. Hani çünkü bu kanalda deli gibi hot take yaptım şimdiye kadar. Yani bir sürü, bir sürü yaptım.
Ve hani bu durumdan sonra yüksek ihtimalle hani cidden benden nefret edecek belli bir kesim var. Ama hani bu konuda bana katılan da belli bir kesimin olduğunu da fark ettim. Yani azınlık da olsa bir kesim var böyle. Onlara buradan bir selam yolluyorum. Ve hemen şimdi onların fikirlerini de size aktaracağım. Hem de daha önemlisi olarak da kendi fikirlerimi aktaracağım. Tabii genellikle kendi fikirlerim daha üstte olacak. Evet, Surrogate'den nefret ediyorum. Hayır, bu arada o bahsettiğim büyük hata Dripward değil. Çünkü Dripward Surrogate'e kıyasla çok, çok daha iyi. Dostum, bu şarkı neden bu kadar çok seviyor? Ha, biliyorum. Art style'ından dolayı tabii ki de. Şimdi evet arkadaşlar, internette tabii ki de şaşırmadığım şekilde bu şarkının art style'ını genel olarak övüyorlar. Hiç kimse şarkıyı övmedi benim gördüğüm kadarıyla. Ha, öven var belli bir kesim ama onlar da nasıl öveceklerini bilmiyorlar yüksek ihtimalle. Pekala, şimdi şöyle söyleyeyim. Surrogate inanılmaz sıkıcı ve inanılmaz boş bir şarkı. Evet, enstrümantal inanılmaz ruhsuz ve boş. Şimdi şunu diyecek insan olabilir. Abi, açılışta bir tane piyano resitali var. İyi de bu enstrümantal renk katmıyor mu? Hayır, katmıyor. Çünkü arkadaşlar bir enstrümantal renk katılması için o piyano resitalinin ilerlemesi gerekiyordu. Sadece küçük bir kısımda sırf mekaniği tanıtmak için kullanılan bir yani boş bir araç yani. Enstrümantal renklendirilmesi böyle olmuyor arkadaşlar. Yani anlamışsınızdır ki Surrogate bunu hiç yapmıyor. Ve bu Among Warp mı ne? Bunun adını bilmiyorum. Bu arada evet, bu bir YouTube videosundaki bir VHS kaseti videosundan geliyor bu eleman. Ya videonun olayını gram bilmiyorum. Ki umurumda da değil. Ne yalan söyleyeyim. Video birazcık hani korkutucu bile değil orijinal video. Sadece Dark Web'ten birkaç tane görüntü alıp öyle yapılmış bu arada. Ama önemli olan bu da değil. Surrogate'in burada normal bir şarkı olduğunu ben şahsen inanmıyorum. Ki değil zaten. Hani sırf korkunç bir vibe vermesi için yapılmış bir şarkı. Ve hani bu durum çok kötü. Ha, bu arada şu Eternal segmentine geldik. Yani Pace 3 diye geçiyormuş. Evet, burası berbat. Çünkü bakın, Eternals'lar burada berbat. Kesinlikle berbat. Yani nasıl söyleyeyim, bu kısım hani bir tık Mind Eye Square'a benzemeye çalışmış şarkı. Hani bayağı, bayağı benzemeye çalışmış. Ama bunu tabii ki de kesinlikle başaramamış. Yani rezil bir şey yapmışlar. Tebrik ederim yani, ne diyebilirim ki. <sighs> Bu arada evet, bu elemanın da vokalinden nefret ediyorum. Çok yaman ve hani şahsen bazı kısımlarda inanılmaz sessiz geldiğini düşünüyorum. Ha bu arada ne yalan söyleyeyim, Squidward güzel. Özellikle versiyon orijinal Squidward'a kıyasla, yani orijinal Mr. Crimson Monarch'taki Squidward'a kıyasla cidden çok daha iyi.
Ama yani Squidward burada o kadar az etki yapıyor ki yani şarkıyı kurtaran bir egemen bile değil. Yani sanırım G tier'den kurtaran bir egemen olabilir sanırım, yani bir ona yarıyor. Evet, melodilerin hepsi inanılmaz unutulabilir ve hani nasıl söyleyeyim, şarkıyı o kadar çok dinledim ki evet benim bu modda dinlediğim en çok şarkı Serra Gate. Çünkü hani insanlar bu şarkıyı neden bu kadar çok seviyor onu anlamaya çalıştım. Ama hayır, anlamadım. Hayır, cidden anlamadım. İnanılmaz boş boş hissettiriyor. Mesela şuradaki Squidward'un boş notasını mesela yani düetini hiç anlamadım. Yani düet demeyeyim de. Ha, solo. Solosunu inanın gram anlamadım. Bu yani şarkıyı sadece daha sıkıcı ve boş bir hale getiriyor. Dediğim gibi art style gerçekten inanılmaz. Yani hayran kaldım bu art style'a. Ama ne yalan söyleyeyim, Serra Gate cidden ya çok boş, yani sırf creepy bir vibe verilmesi için yapılmış bir şarkı. Özellikle hani müzisyenin uğraştığı bir şarkı değil. Üstelik bu şarkının yapımcıları arasında Courtney Görkney var. Yani Storm. Yani bu adam hemen şöyle kısa bir özgeçmişini anlatayım. Silly Billy, Boulder Brash, Daniel Redford, Joyous, yani single'daki bütün şarkılar. Aynı zamanda YouTube Immunization'daki Tantrum, Monster Monster'daki Red Killer'ın yapımcısı bu adam. Ne oldu bu adama? Bu yani nasıl oldu da Serra Gate gibi bir bok yapmayı başardı? Bakın anlıyorum. Serra Gate'i seviyorsanız hiçbir sıkıntı yok. Bakın cidden bir sıkıntı yok. Fakat ben Serra Gate'den hiçbir şey anlamıyorum dinlerken. Sadece inanılmaz sıkıcı bana göre.
I'll have a Krabby Patty.
How original.
And with extra onions.
Daring today, aren't we?
Hey, Squidward, shut the fuck up.
Evet, farkındayım. Evet, bu sefer troll şarkı benim listemin sonuncu sırasında değil. Hatta ne yalan söyleyeyim, bu sefer bir troll şarkı ne F tier'de, ne D tier'de, ne de G tier'de. Çünkü Dripboard ne yalan söyleyeyim bana troll şarkı gibi hissettirmiyor. Evet, ne yalan söyleyeyim, Dripboard'un kesinlikle iyi olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bu şarkı da tabii ki de milyar tane sıkıntıya sahip. Yani en başta şunu söyleyeyim, enstrümantal berbat. Yani bu moddaki en kötü enstrümantal değil çünkü Serra Gate var burada. Ama ne yalan söyleyeyim, bu tür rap style'ındaki enstrümantalleri çok sevmiyorum. Ha, Darnell bunların, tabi Darnell hariç. Darnell'in enstrümantali çok da rap style gibi değil. Fakat bu tarz enstrümantal ve pop-up seslerini çok beğenmediğimi söyleyebilirim. Peki Dripboard'u özel kılan şey ne? Ya aslında ne yalan söyleyeyim, bu cidden bir troll şarkı gibi hissettirmiyor. En başta evet melodileri orijinal değil. Ama hani melodileri orijinal Humiliation, orijinal değil mi işte? Humiliation Reboot'taki versiyonu ile aynı. Yani birebir aynı melodileri kullanıyor. Yani o yüzden Dripboard'u direkt olarak kötü demek bence çok da adil bir durum değil. Yani evet, kesinlikle yani iyi bir şarkı değil yani ama berbat olduğunu düşünmüyorum veya cidden kötü olduğunu düşünmüyorum.
Shit. Okay. Bu konu hakkında konuşmayacağım. Ve hayır, bunu ekrana yansıtırsam yüksek ihtimalle YouTube bana çok çok da pozitif davranmayacak. O yüzden hadi devam edelim.
Oh, <laughs> can I help you?
Yeah, I'm ready to order.
What do you have?
I'll take a...
Wow! Karşınızda bu soundtrack'in en az sevilen şarkısı Delivery. Bu arada şaka yapmıyorum cidden, hani Dripboard değil bu arada bu soundtrack'in en az sevilen şarkısı Delivery. Yani şu anki sonuçlarına bakın, what the fuck. Her neyse, önemli olan bu değil. Bu animasyonun referans aldığı, işte bu şarkının referans aldığı animasyon kanalını hatırlamıyorum. Ama bu videoyu izlemiştim. Yani çok korkunç olmayan değişik bir animasyondu ve şahsen hiçbir bok anlamadım. Her neyse. Delivery cidden underrated bence. Ha tabii evet, yine az sevdiğim bir şarkı şeye kıyasla, diğer şarkılara kıyasla. Ama ne yalan söyleyeyim, Delivery bence gayet akılda kalıcı. Şimdi şöyle söyleyeyim, SpongeBob yani bir tık tuhaf bir vokale sahip. Ama yani beğendim. Onun dışında melodilerin harika olduğunu söyleyebilirim. Gayet. Enstrümantal bayağı hoş bir yaz havası veriyor. Yani birazcık tuhaf aslında ama yani gayet iyi. Aradaki voice line'lar bu arada fena değil. Yani Boyfriend'in konuşma sahneleri falan. Hatta şarkıya hoş bir vibe kattığını da söyleyebilirim, evet. Buradaki melodiler gayet iyi. Yani ne söyleyebilirim ki? Enstrümantal gayet yani hoş. Yani moddaki en az sevdiğim enstrümantal kesinlikle değil. Yani gayet de iyi bir enstrümantal. Ya bu arada şahsen bu şarkıda Squidward'ın da bir tık şarkıya etik atmasını isterdim. Şu final bu arada cidden ateş. Boyfriend'in slide'ları da gayet iyi ve okey, evet gayet beğendim. Yani Delivery'nin neden sevmediğini hala anlamış değilim. Bence bu gayet akıllı kalıcı ve hoş bir vibe'a sahip bir şarkı ve gayet beğendim. Evet, cidden bayağı beğendim.
Our government has a firm policy not to capitulate to terrorist demands.
Propaganda. Evet. Okey, ne yalan söyleyeyim, gerçekten çok iyi bir şarkıya geldik. Fakat maalesef benim propaganda ile ilgili birkaç tane sıkıntım var. Şimdi öncelikle ne yalan söyleyeyim, ben bu şarkıyı bayağı uzun bir zaman önce dinlemiştim. Abi şimdi şunu söyleyecekler olabilir. Abi iyi de Mistful Crimson Morning Reboot Demo daha 3 ay olalı çıkalı. Yani doğru, fakat şöyle bir durum var ki bu şarkı zaten uzun zamandır geliştiriliyor. Aynı Delivery gibi. Ve evet, bu şarkının tabii ki de yapımcıların daha mod olarak yayınlamadığı versiyonları var YouTube'da falan. Ve evet, ilk versiyonu dinlediğimde ne yalan söyleyeyim hiç beğenmemiştim. Çünkü bayağı bir sıkıntısı vardı. Ama şimdi bu Reboot Demo'daki versiyonun gerçekten harika olduğunu söyleyebilirim. Tabii benim o versiyondaki en büyük sıkıntım ve tabii ki de yine bu versiyondaki en büyük sıkıntım Ronald Field mıydı? Evet, o. Evet, bunun tam adının ne olduğunu bilmiyorum da. Ha, Ronald Wilson, evet. Ronald Wilson bence tamam, moddaki en kötü vokal değil ama en kötü üçüncü vokal olduğunu söyleyebilirim. Bro, çünkü bu vokal inanılmaz sessiz. Ya aslında daha güzel bir şey olabilirmiş çünkü hani bir potansiyeli var bu vokalin. Ama ne yalan söyleyeyim, bence berbat olmuş. Ama neyse, şarkıyı kurtaran egemenler hakkında konuşacak olursak da enstrümantal gerçekten ateş. Bayağı beğendim ben bu enstrümantali ve şarkıya daha büyük zenginlik katan elemanlara geldik. Powerpuff Kızları. Hey! Evet, şu an tam olarak ne olduğuna dair hiç fikrim yok ama galiba Ronald Fields şey yapmaya çalışıyor. İşte Ronald Wilson şey yapmaya çalışıyor. Propaganda mı yapmaya çalışıyor? Bir video mu çekmeye çalışıyor? Onu hiç anlamadım. Yani niye SpongeBob için bir tane propaganda videosu yapıyor onu da hiç bilmiyorum. Ve neden Powerpuff Kızları onu kurtarmaya çalışıyor onu daha da anlamadım. Neyse, biz şarkıya geri dönelim. Powerpuff Kızı'nın vokali gayet güzel. Hatta evet, bu üçlü arasındaki favorim olduğunu söyleyebilirim. Bu arada bu kızların isimlerini bilmiyorum. Çünkü ben hiçbir zaman Powerpuff Girls'ün adam akıllı izlemedim. Ve çok da umurumda olmadı. SpongeBob ise gerçekten çok iyi. Yani bu kıza kıyasla o kadar da iyi değil ama yani gayet iyi, beğendim. Ve evet, şarkının en iyi bölümüne geldik. <laughs> Şu ikinci bölüm. Evet, ne yalan söyleyeyim, tonlamanın değişmesi propaganda cidden çok çok daha yakıştı. Ve ne yalan söyleyeyim, açıkçası gayet iyi. Sadece dediğim gibi Wilson yine çok sessiz ve yani bu şarkıyı mahvediyor. Her neyse, şu şarkının büyük patlama anı harika. Enstrümantal burada harika oluyor ve yani evet, Wilson'ın yani tiz notada söylemesi onun hani vokalini bir tık daha duyabilir bir hale getirmiş.
Evet, şu kırmızının da söylediği melodiler gayet güzel. Yani bu final düetini gayet beğendim. Çok iyi. Ne söyleyebilirim ki? Propaganda gerçekten harika bir şarkı. Sadece dediğim gibi S tier veremeyeceğim bu şarkıya çünkü yani benim top 3'üm arasına giremez. Çünkü top 3 bro, top 3 bin, bin kat daha güzel. Ama Propaganda'nın da ve Delivery'nin de gayet iyi olduğunu söyleyebilirim.
You beat up little girls. Cripes, let's bail. That one's not breathing. That's a wrap for today, folks. Good work.
Paradise inanılmaz. Bu şarkıyı seviyorum. Evet. Şimdi biliyorum yine hot take çok yapamadım bu sefer bu videoda. Sarah Gate hariç. Ve evet, insanlara bu konuda %100 bir şekilde katılıyorum. Paradise kesinlikle inanılmaz. Ve bu şarkı kesinlikle Plagiarize'ın büyük bir update. Yani inanılmaz büyük bir update'i. Ve evet, bundan sonra sadece geriye yani eski şarkıların reboot versiyonları kaldı. Yani birazcık tuhaf bir durum, farkındayım ama yani yeni reboot versiyon, yani eski şarkıların yeni reboot versiyonunu cidden bayağı beğendim. Ve evet, Paradise Plagiarize'dan milyar, yani milyar kat daha iyi. Şimdi Coconut Friends'in eski vokaline kıyasla yeni vokalinin 1000 kat daha iyi olduğunu düşünüyorum. Hem moddaki en sevdiklerim arasına girmez. Hatta ne yalan söyleyeyim, Propaganda'daki Powerpuff Kızlar'ın vokalini daha çok beğendiğimi söyleyebilirim. Yani evet, çünkü bu bir tık yaman. Ama onun dışında ne yalan söyleyeyim, Paradise inanılmaz eğlenceli ve dinlemesi çok hoş bir şarkı. Enstrümantal harika. Asıl o yaz vibe'ını veren şarkı galiba bu, yani Delivery değil. Ve bu gitar bölümü inanılmaz. Bayağı yani yine harika olmuş. Evet, yine harika bir art style bu arada. Bunu da gayet beğendim. Ve şahsen ne yalan söyleyeyim, hani aynı Humiliation'da olduğu gibi Boyfriend'in burada bir tane şey çalgı, yani bir enstrümantal çalmasını beklerdim. Ama ne yalan söyleyeyim, bu da gayet iyi. Ve Coconut Friends geçişleri, ooo, ve ana melodi burada tek oynaması harika olmuş. Bro, bu şarkı cidden cidden çok güzel. Ayrıca şöyle küçük bir fun fact veririm. Plagiarize'daki duymuş olduğunuz melodinin birebir aynısı Paradise'da var. Yani bunu neden yaptıklarını bilmiyorum. Yani bir tık üşenmişler galiba ama ne yalan söyleyeyim, cidden baya baya yakışmış.
Dediğim gibi sadece Coconut Friend'in daha güzel bir vokale sahip olmasını isterdim. Ama onun dışında Plagiarize ile ilgili inanın başka hiçbir sıkıntım yok. Ki zaten Coconut Friend'in vokalinden kötü olduğunu kesinlikle düşünmüyorum. Her neyse, top 2'm olamaz çünkü top 2'deki şarkılar çok çok daha iyi.
Ah, public humiliation. You must be a United States Senator.
Bu sefer gerçekten çok yakındı. Gerçekten hani inanılmaz yakındı. Benim ilk videomu izleyenler gayet iyi biliyordur ki yani benim Humanation ne kadar gayet iyi, ne kadar sevdiğim gayet iyi biliyorsunuz. Humanation versiyon 1'den bahsediyorum bu arada. Evet, ben yüksek bir A tier vermiştim. Çünkü yani Humanation versiyon 1 gerçekten çok fazla potansiyele sahipti. Ve evet, bu sefer gerçekten çok yakındı. Çok yakındı. Bu sefer favorim olması yani çok olanak gibi bir şeydi yani. Ben demiştim ki hani hatta bu OST'yi ilk dinlediğimde tamam benim favorim bu demiştim. Ama ya şu an diyemiyorum. Fakat ne yalan söyleyeyim, Humanation Reboot versiyon 1'e kıyasla çok çok daha iyi. <laughs> Evet, dediğim gibi favorim değil. Ama ne yalan söyleyeyim, bu versiyon cidden çok güzel. Moddaki en popüler şarkı bu arada. Yani nedenini az buçuk anlayabiliyorum. Çünkü dostum bu şarkı çok güzel. Squidward artık cennet gibi bir vokale sahip. Squidward'ın yüksek notaları cidden çok iyi ve sonunda Boyfriend adam akıllı bir vokale sahip. Eski orijinal Humanation'daki berbat Boyfriend vokali yok artık. Çok mutluyum. Ve bu yavaşlama sekansı benim en sevdiğim FNF yavaşlama sekanslarından bir tanesi. Meltdown'daki bokumu yesin bu arada. Çünkü bu çok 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 daha iyi. Ananı satayım. Ve bu görmüş olduğunuz patlama bölümleri vesaire çok güzel. Bro, bu şarkı harika. Ne söyleyebilirim ki? Gerçekten hani favorim olması çok ihtimaldi. Eskiden hatta favorimdi, lanet olsun. Yani tabii bundan 1-2 ay önceye bahsediyorum. Ama Humanation hani bu hali de gerçekten gayet güzel. Bro, bu şarkı çok inanılmaz, çok duygusal, çok iyi.
Ve evet, sonunda Squidward'a yakışan bir bölüme geldik. Hoş bir enstrümantal sekansı. Yani Flavor Ev'deki enstrümantal sekanslarına benzer tarz olmuş ve ne yalan söyleyebilirim ki gerçekten bayağı yani çok iyi olmuş ya. Ve evet, şaşırdım. Boyfriend de artık enstrümantal çalıyor. Yani keşke Paradise'da da bir tane gitar solosu yapsaydı ama neyse, bu da gayet güzel. Oh, ve enstrümantale eşlik eden şu küçük neydi, deniz anaları yok mu? Ah, çok güzel. Çok çok güzel. Ne diyebilirim ki? Aynı zamanda art style gerçekten cennet gibi hissettiriyor. Bro, şu art style'e baksanıza. Yalnız şöyle bir sıkıntı var. Ya bu girlfriend hiçbir zaman boyfriend'den bu kadar uzun olmadı. Yani tam boyfriend yani kısa girlfriend'e kıyasla da hiçbir zaman bu kadar uzun olmadı. Yani neden girlfriend bu kadar uzun? Bak bunu versiyon 1'de yapmışlardı. Neyse, bu şarkı cidden çok güzel.
I don't need it. I don't need it. I definitely don't need it. I need it!
Evet, görüyorsunuz. Hatırlarsanız orijinal Mistful Crimson Morning'deki Dehydrate'ın çok da büyük bir hayranı değildim. Evet, yani iyiydi, yani fena değildi ama Dehydrate versiyon 4 1 milyar kat daha iyi. Ve ne yalan söyleyeyim, bu çok delice, delice güzel. O I Need It voice line'ı inanılmazdı ve SpongeBob'un vokali mükemmel. Kesinlikle bütün Mistful Crimson Morning tarihindeki en iyi vokal. Çünkü bu delice güzel. Bro, bu slide'lar da ne böyle? Boyfriend'in slide'ları da çok güzel olmuş ve <clears throat> bu geçişler harika. Enstrümantal banger ve Dehydrate versiyon 4 kesinlikle orijinal versiyondaki, yani bütün Mistful Crimson Morning tarihindeki en iyi şarkı. Evet, Served'den daha çok seviyorum ben bu şarkıyı. Served bu arada Humiliation'dan daha güzel, yani Humiliation Reboot'tan daha güzel ama Dostum, bu şarkı çok daha güzel. Bu duymuş olduğunuz melodi SpongeBob'un vokaliyle inanılmaz bir uyuma sahip ve bu yüksek nota ne böyle? Wow! Evet, dediğim gibi banger ve neden insanların Dehydrate'e karşı bu ilgisizliğini cidden hiç anlamış değilim. Bana göre bayağı akılda kalıcı ve banger bir şarkı. Bu arada bu kaçış segmentiyle ilgili yani ilk başta versiyon 1'de bir şey yapmayı planlıyorlarmış. Ama daha sonra iptal edilmiş. Tabi Reboot'ta bunun geri dönmesi ne yalan söyleyeyim gayet havalı olmuş. Evet, dediğim gibi Dehydrated bence inanılmaz banger ve rahatlıkla söyleyebilirim ki bütün Mistful Crimson Morning tarihindeki en iyi şarkı. Kusursuz bir şarkı değil belki ama bence inanılmaz iyi. Ve bu da Mistful Crimson Morning Reboot demoydu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir dostlar. Yani bir tık geciktim, kusura bakmayın. O da benim hatam. Her neyse. Evet, dediğim gibi bu modun tam versiyonunu cidden bekliyorum. Bir demo için şahsen gayet iyi olduğunu düşünüyorum. Yani evet, şu ana ve hatta şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki 2025'te oynadığım en eğlenceli şeylerden birisiydi. Yani en eğlenceli FL modlarından birisiydi. 2025'in en iyi modu mu? Yani tartışılır. Ki ben de daha tam emin değilim 2025'in en iyi modu hangisi. Çünkü hani bayağı değerlendirmeye değer bayağı mod çıktı. Nasıl söyleyeyim? Analog Funkin olur veyahut Flavor Eve gelen güncelleme olur. Veya ne bileyim bu V-Funkin. Gerçi yok, o 2024'e çıkmıştı, özür dilerim.
Yani emin değilim. Daha tam emin değilim, evet. Ama yine de Mistful Crimson Morning Reboot demonun da cidden aşırı iyi olduğunu söyleyebilirim. Evet, bir demo olduğu için hala bir SS tier barındırmıyor. Ama yine de bu versiyonuyla, yani Reboot demo versiyonuyla sanki böyle az şarkılı ve kaliteli bir mod oynamışım gibi hissediyorum. Ve evet, ne yalan söyleyebilirim ki. Harika. Cidden harika. Ve buyurun tier listim. Evet, dediğim gibi bu soundtrack'i cidden bayağı beğendim. Yani ne çok iyi, yani ne böyle üst katları çıkıyor ne de kötü bir soundtrack. Yani cidden bayağı beğendim. Ha bir de şu soruyu soracak olan arkadaşlar için, yani hem orijinal Mistful Crimson Morning hem de Reboot'u aynı anda değerlendirseydin ortaya nasıl bir şey çıkardı diye soracak arkadaşlar için buyurun, o şekilde bir tane tier list yaptım. Yani <laughs> umarım hoşunuza gitmiştir. Pekala. O zaman bu videoluk şimdilik bu kadar diyelim arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer ki katılmadığınız şeyler varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Her zaman fikirlere saygım sonsuzdur. Pekala. O zaman bir sonraki video olan Flavor Rave'in yeni güncellemesinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.